El değmemiş doğasıyla ülkemizin cennet köşelerinden Artvin'e gidiyoruz şimdi. Hatila Vadisi'nde bal üreticilerinin yoğun mesaisi başladı efendim. Kafkas arı ırkıyla üretilen ballar adeta şifa deposu.
Hatila Vadisi'nde de biz arıya güveniyoruz, insanlara maalesef.
Karakovanlar açıldı, binbir çiçekten üretilen ballar sağılmaya başlandı.
Çerçeveleri oraya koyuyoruz, ondan sonra kolu çevirerek bal sağımını gerçekleştiriyoruz.
Artvin'in meşhur Hatila Vadisi'nde bal üreticilerinin yoğun mesaisi başladı.
Bu vadinin içinde 1349 tane bitki türü var. Vadideki doğal ortamı doğal bir bal olarak üretiliyor.
Burası Taşlıca Köyü, Hatila Vadisi Milli Parkı. Bölge halkının geçim kaynağı arıcılık Kafkas ana arı ırkıyla yapılıyor. Üretilen balın faydası da saymakla bitmiyor. En büyük özelliği antioksidan olması.
Bunlar çok sakin ama. Kafkas ırkı böyle.
Kafkas ırkı olduğu için sakin oldu.
Yerli ve yabancı turistler de her derde deva Hatila balının tadına bakmadan gitmiyor.
Doğal.